Define ve Arkeoloji YouTube kanalına, daha doğrusu kanalınıza arkadaşlar, YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Çünkü neden? Sizlerle beraber biz büyüyoruz, sizlerle beraber var oluyoruz. Kanal kendi başına kanal değil, hiçbir anlamı yok. Topluluktan, birlikten güç, kuvvet doğuyor arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum önceden arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar sizlerden ricam videolarımızı beğenmeniz, farklı platformlarda paylaşmanız ve yorum kısmından yorumlarınızı mutlaka düşüncelerinizi, sorularınızı yazmanızdır. Ve videolarımızın açıklama kısmında ve kanalımızın bilgilerinin olduğu kısımda bütün iletişim bilgilerimiz mevcuttur. E-mailimiz, TikTok'umuz, Instagram'ımız, Facebook'umuz hepsi. Özellikle Telegram grubumuza katılın arkadaşlar. Resim, video her şeyi gönderebilirsiniz, yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlarımızdan da faydalanabilirsiniz. Sizler için çok faydalı olacaktır. Eminim buna. Tavsiye ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. Biraz hızlı anlatım yapacağım uzamasın diye. Define bulma çubukları. Bu konulardan bahsedeceğim. Boşluk bulma çubuğu nasıl yapılır ve define bulma çubuğu yapımı gibi konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü bu konular bayağı uzun. Bir videoda anlatılacak bir konu değil. Birkaç videoya anca anlatılabilir ama ben kısaca özetlemeye çalışacağım. İstiyorsanız videomuza başlayalım diyorum. Şimdi define bulma çubukları nasıl çalışır arkadaşlar? Ondan da bahsedeceğim. Doğruluğu var mıdır mesela? Ondan da bahsedeceğim inşallah. Define ve boşluk bulmada arkadaşlar sıkça kullanılan define ve boşluk bulma çubukları evde nasıl yapılır? Daha önceden de böyle bir videomuz vardı. Biraz daha o konudan bahsetmek istiyorum. Bu konuya değineceğiz yani. Bu çubuklar yapıldığı maddelerin arkadaşlar hassasiyetine göre kullanım kalitesi artarak doğru bilgi verme olasılığı da aslında gerçekten de artar. Define bulma çubukları bir diğer adı ile boşluk bulma çubukları alan tarama ve boşluk bulma işlemlerinde sıkça kullandığımız ve böyle bir başvurduğumuz yöntemdir. Piyasada çokça sahte üretimi yapılan boşluk bulma çubukları arkadaşlar genellikle yanlış ve acemi imalatı yüzünden umut tacirliği yapmaktadır arkadaşlar. Güvendiğiniz ve çalışır olduğundan böyle emin olduğunuz boşluk bulma çubuklarını almaya çalışın. Benim tavsiyem. Önüne gelen çubuk satıyor. Herkesten almayın. Veya size vereceğim tarif ile biraz böyle uğraşarak kendiniz evde imal edebilirsiniz. Hem de bedava arkadaşlar. Sahtekarlara boşuna para vermeyin. Kendiniz yapın arkadaşlar. Kolay bir şeydir. Zor bir şey değildir. Korkmayın bundan. Boşluk bulma çubuklarının esası var mıdır mesela? Neye göre çalışır? Şimdi biraz ondan bahsedelim. Boşluk bulma çubukları Boşluk böyle alandan yayılan daha fazla manyetik alan enerjisine tepki verir arkadaşlar. Ve o boşluk tarafından gelen enerjiye odaklanıyorlar. Ve boşluğu gösteriyorlar arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi tamamen kaliteli malzemelerin kullanımına göre kalitesi değişir bunun. Onun için imal ederken acele etmeden ölçüp biçip böyle her hatanızı düzelterek yapın. Acele etmeyin. En ufak bir hesap hatası veya işte bundan bir şey olmaz dediğimiz ufak bir eksiklik sizi yanlışa yönlendirecektir arkadaşlar. Ve bütün gün boş alarmlar peşinde koşup kendinizi yoracaksınız. Anlatabildim mi? Evet arkadaşlar, define çubuklarını kendi çabamızla en ucuz şekilde evde nasıl yaparız? Boşluk bulma çubuğu yapımı define ve arkeoloji videomuza tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin, faydasını göreceksiniz. Define ve boşluk bulma çubuğu yapımı için gereken malzemeleri anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi birincisi arkadaşlar makaron. sekiz santim en, yirmi santim boy olacak. Makaron dediğim şey de yani ısınınca böyle daralan elektrikçilerin kullandığı bir nevi izole malzemesidir bu. Isıttığın zaman böyle plastik bir şeydir, hemen böyle sıkış, sıkışmaya başlıyor. Kablolarda falan kullanıyorlar kapatmak için. İtalyan malı rulman arkadaşlar. Kullanılmamış olandan. altı yüz sekiz Z modelinden. Rulman dediğim bilye. bir inç P P R C yani plastik boru arkadaşlar. Rengi beyaz da olabilir. on beş santim. Radyo anteni arkadaşlar elli santim. Ucu yan keski ile kesilecek. Bunu unutmayın. Bunu videonun sonuna doğru göstereceğim görsel olarak. Antenin radyoya bağlanan tarafı mutlaka sarı pirinç olacak. Sarı pirinçten yapılmış olması lazım. Rulmana da arası bağlanacak arkadaşlar. Boşluk bulma çubuğu nasıl yapılıyor? Yapılışı nasıldır? Bu konuya devam edelim. Bilgi bombardımanına arkadaşlar devam ediyoruz. Faydası olacak size. Şimdi P P R S yani P P R C boru ateşte ısıtılacak. Rulman içine gömülecek arkadaşlar. Resimleri göstereceğim sonra videonun sonunda. Boru soğuyana kadar bekletilecek. Rulmanı yani bilyeyi içine gömdüğümüz boruyu makarona sarıp bir buçuk santim dışarı çıkacak şekilde arkadaşlar ısıtıp boruya yapışmasını sağlayacağız. Anlatabildim mi? Ve yapımı tamamlanan çubuğumuzu kullanabiliriz arkadaşlar, artık hazır. Peki define çubukları nasıl kullanılıyor? Biraz da ondan bahsedelim. Altın arayanlar genellikle ağızlarına altın alarak bu çubukları arazide gezmeye çıkarlar arkadaşlar. Fakat bu çubuklar altına tepki vermez. Dediğim gibi manyetik alan dalgalarının yoğunlaştığı, engelsiz olarak geldiği boşluklara tepki veriyorlar bunlar. Onun için iki ele alınan çubuklarla sarsmadan yavaş yavaş hareket ederek yerde arkadaşlar o yerde yürünür ve çubukların Ucunun döndüğü yerlere yönlenilir. Bu aleti arkadaşlar sağ elde ve böyle eli göğüs hizasında tutup seri bir yürümeyle çalıştırmalısınız. Yürüme hızınız normal bir insanın seri yürüme hızı olmalıdır aslında. Define bulma çubuğu elde yürürken kesinlikle alete bakmayın arkadaşlar. Önünüze bakıp seri yürüyün ve düşmeyin. Alet döndüğü zaman zaten boşluğu geçtiğinizi anlayacaksınız. Boşluğa girdiğinizde arkadaşlar fazla bir tepki alamayacaksınız. Boşluğu geçince geri döner ve oda ya da işte tünel boşluğu neyse arkamızda kalır. Bu şekilde tekrar ileriden geri dönerek tünelin üzerinden geçer ve tünelin genişliğini bulabilirsiniz. Odanın üzerinde değil de hani böyle bir yan duvarına yakın yürüdüğünüzde boşluk bulma çubuğu odanın duvarına vardığında arkadaşlar odayı geçince de böyle geri dönecektir zaten. Bu boşluk bulma aleti çok uzaktan çekip sizi odanın üzerine götürmez. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Bazılarının dediği gibi. iki kilometreden beş kilometreden çekiyor seni, götürüyor oraya. Yani iple mi bağlamışlar da seni götürüyor. Oda ve tünel olduğundan şüphelendiğiniz yerin üzerinden yürüyerek arkadaşlar böyle milimetrik noktalama yaparsınız. Define bulma çubuklarını evde yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsediyorum. Şimdi bu jeofizik alette yani çubukta en önemli kritik nokta rulmandır arkadaşlar. Rulman bilyedir. Şimdi rulman mutlaka vakumlu pakette ve Avrupa malı, yani İtalya malı mesela en iyisi olmalıdır. Yoksa ben kullandığım için söylüyorum. Yoksa seri hareket etmez. Dönmez ve yani keşfiniz doğru olmaz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarımızda da hani radyestezi ve çubukla derinlik nasıl alınır bu konulardan sizlere bahsedeceğim. Şimdi sizlere paylaşacağım resimleri inceleyerek arkadaşlar daha da iyi bu konuya hakim olabilirsiniz. Birazdan resimleri paylaşacağım. Resimler üzerindeki yazılara kilitlenip arkadaşlar kendiniz anlatmış olduğum gibi bir alet yapın. Güle güle kullanın arkadaşlar. Şansınız açık olsun. Bir şeyler bulunca bana haber edin. Hiç olmazsa emeklerimin boşa gitmediğini bilirim. O bana yeter arkadaşlar. Yani başka bir şey istemiyorum. Bulmuş olduğunuzda sizin olsun. Bana Allah razı olsun deyin. Videolarımı beğenin. Yorumlardan yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazın. Birilerine paylaşın. Videolarımızı izletin arkadaşlarımıza, faydalansınlar arkadaşlar. Telegram grubumuz var, her şeyimiz var. Sosyal medya hesaplarımız var. Videolarımızın açıklama kısmından bakın. Telegram grubumuza özellikle üye olun. İstek gönderin, kabul edeyim. Diğer arkadaşlardan da faydalanın. Resim gönderin, video gönderin, yazın, soru sorun. İşiniz olsun, yerde duracağına sizin cebinizde dursun arkadaşlar. Zenginin cebine gireceğine fakirin fukaranın cebine girsin. Allah'a emanet olun. Şansınız, rızkınız açık olsun. Görüşmek üzere diyorum. Selamlar, sevgiler sunuyorum.